Şok market gelmiş. Bakalım. Şok market tarafına baktığımızda altmış bir seksene çok dikkat edeceğiz. altmış bir seksen seviyesi aşağı yönlü kırıldığı takdirde burada elli dokuz yirmilere kadar geri çekilmeler görebiliriz. Hisse tarafında ciddi bir yükselen trendini oluşturmuş. Şuradaki çanak yapısının e, düşüşünü başlattığı seviyeye gelip oradan tepkisini almış. O yüzden altmış altı elliye çok dikkat edeceksiniz. Yani ne zaman ki şok market tarafında altmış altı elli seviyesi yukarı yönlü kırılır ve üzerine bir veya iki gün kalıcılığını görürüz. O zaman bu çanak formasyonu derinliği kadar bir hedeften konuşmaya, yani konuşmaya başlayabiliriz. Ama tabii ki ilk etapta yetmişe dikkat edeceğiz. Aşağıda dediğim gibi özellikle burada altmış bir kırk önemli bir destek. Bu seviyenin aşağı yönlü kırılması demek birazcık daha elli sekiz seksen'e kadar geri çekilmeleri gündeme getirebilir. Şu yükselişin düzeltmesini yapıyor diye toparlamış olalım. Migros tarafına aslında baksak güzel hareketler karşımıza geldi. Şurada bir çekiç mum formasyonu e, oluşturmuş ama altı yüz elli destekleyin Migros tarafına. Altı yüz elli seviyesi aşağı yönlü kırıldığı takdirde burada altı yüz on sekize kadar geri çekilmeler görebiliriz. Yukarıda direnç olarak altı yüz yetmişe dikkat edeceğiz. Migros tarafına ne zaman ki altı yüz yetmiş seviyesi yukarı yönlü e, kırılır, o zaman burada yedi üzeri konuşma zamanımız gelebilir diye toparlayalım.